Kimyasal tepkimelerde enerji birinci videomuzla beraberiz. Bu videomuzda entalpi ve entalpi değişimini anlatmaya çalışacağız. Şimdi entalpi değişimi nedir? Entalpi ya da entalpi nedir? Entalpi ısı kapsamı anlamına gelir ve H ile gösterilir. Isı kapsamı yani bir maddenin sahip olduğu ısı miktarı arkadaşlar. Yani bir maddenin iç ısısı. Biliyorsunuz iç enerji vardı arkadaşlar. Eskiden müfredata vardı. İç enerji ısı ile işin toplamıydı. Bu işte nedir arkadaşlar? Entalpi ise iç ısı anlamına geliyor. Bir tepkimede alınan veya verilen ısıya ise entalpi değişimi diyoruz. Entalpi değişimini biz delta H ile gösteririz. Biliyorsunuz bir e, değişim oldu mu önüne delta işareti geliyor. Evet, delta H ne anlama gelir? H ürünler eksi H girenler formülüyle bulunur. Bir de arkadaşlar standart koşullarda yani yirmi beş santigrat derece yani oda koşullarında. Şu standart koşullar ne demek? Oda koşullarında. Yani yirmi beş santigrat derece ve bir atmosfer basınçta elementlerin entalpileri sıfır kabul edilir. Evet, yani e, iç ısılarını hani sanki orada e, başlayarak sıfır kabul ediyoruz arkadaşlar. Demir mesela, demir katı halde, katı halde arkadaşlar yirmi beş santigrat derecede olduğunu o zaman düşüneceğiz. Değil mi? Standart koşullarda katı haldedir ve sıfır kilojül olarak alacağız. Ama demir sıvı şeklinde görürseniz demek ki yirmi beş santigrat derecede değildir. O zaman sıfır kilojül değil. Yani bu sıfır kilojül ifadesini kullanamayız. Yine H iki gaz halindeyken sıfır kilojül olarak alacağız. Çünkü yirmi beş santigrat derecede hidrojen gaz halindedir. Sıvı halde ise eğer verilmişse sıfır kilojül değildir diyeceksiniz. Ee, ve e, yani demek ki yirmi beş santigrat derece değil sıcaklık. Ee, demek ki daha düşük bir sıcaklık e, farklıdır. Bir de arkadaşlar şimdi peki hangi maddelerin sıvı, hangi maddelerin katı olduğunu nereden bileceğiz? Arkadaşlar hani elementler, elementler bellidir zaten. Ben size arkadaşlar şöyle bir not tutturayım size. Hemen notunuzu tutun. Şöyle yirmi beş santigrat derecede Bakın yirmi beş santigrat derecede metaller. Metaller nedir? Katıdır. Tümü katıdır. Hangisi hariç? Cıva hariç. Cıva hariç. Cıva nedir? Cıva sıvı. Cıva sıvıdır ama diğerleri katıdır diyeceğiz. Bir de arkadaşlar ametaller için, bakın bunlar metaldi. Ametaller için, evet, ametaller de bu sefer on tane ametalimiz vardı. Hani daha önceki videolarımızı izlerseniz bileşiklerin adlandırılması konusunda on tane ametalimizi şöyle yazmıştık arkadaşlar. Şöyle tekrar tekrar edeyim. Hacı ne oldu? Flor klorun burnunu ısırdı. Pes. Aslında on bir tane metalimiz var ama selenyum çok fazla çıkmıyor karşımıza. Evet, e, ele, elementlerimiz bunlar arkadaşlar. Şunlardan bakın hangileri katı, hangileri sıvı, bunları yazalım. Ben şöyle farklı bir kalemle yazayım. Şimdi şu karbon, ondan sonra iyot, fosfor, kükürt. Bunlar katı. Katıların altına ben K yazacağım. Ondan sonra bir tek arkadaşlar brom sıvı, ametallerden brom sıvı. Yani periyodik cetvelde iki tane element halinde tabii iki tane sıvımız var. Bunlardan bir tanesi cıva, bir tanesi brom. Evet, diğerleri ise, diğerlerini de farklı bir kalemle yazalım. Bunlar da gaz arkadaşlar. Gaz, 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 gaz arkadaşlar. Şu da gaz olacak. Evet, hidrojen, yani beş tane gaz var. dört tane katı var, bir tane de sıvı var. Şunlar gaz ve hidrojen gaz. Evet, bunları e, aklınızda tutmanız lazım artık. Gerçi çoğu çıkmaz karşımıza ama yine de belli olmuyor. Mesela klor, flor falan çıkabilir. Oksijen çıkabilir. Onun için e, yazmakta fayda var. Bir de arkadaşlar allotrop maddelerden doğada en çok bulunan bulunanın e, entalpisi sıfır kabul edilir. Diğerleri ise e, sıfırdan farklıdır diyeceğiz. Mesela oksijen, ozon var. Allotrop, bunlar birbirinin allotropu. Allotrop neydi arkadaşlar? Ee, aynı elementlerden oluşup uzaydaki dizilimleri ve sayıları farklı olan e, maddelere biz allotrop maddeler diyoruz. Mesela oksijen, ozon, bunlar birbirinin allotropu. Oksijen şu şekilde uzayda bulunuyor. O iki şeklinde, bir de ozon da O üç, bakın şu şekilde bulunur. Şekli de farklı, sayıları da farklı. Bunlar birbirinin allotropu.
Evet, e, oksijen sıfır kilojül olarak kabul ediliyor ama ozon sıfır kilojül değil, sıfır kilojülden farklı olacak. Bunları zaten arkadaşlar sorularda hani mesela hangisinin e, entalpisi sıfırdır ya da sıfır değildir gibi sorular soruluyor ama tepkimelerde de mesela şurada bir tepkime var. Karbon monoksit, ondan sonra oksijen var. Bunu zaten vermeyecekler. Sıfır kabul ediliyor çünkü entalpisini parantez içinde vermeyecekler. Evet, grafit için grafit arkadaşlar e, karbonun alotropları elmas ve grafit doğal alotropları bunlar. Bunların dışında yapay alotropları da var. Bunun için on ikinci sınıf e, videolarına bakabilirsiniz. E, karbon kimyasına giriş konusunda arkadaşlar alotroplar konusu orada da anlatılıyor. Evet, e, grafit sıfır arkadaşlar. E, grafit kömür ya da kalem ucu şeklinde düşünün. Kalem uçları. Bu doğada daha fazla bulunuyor. Elmas herhalde daha az bulunuyor değil mi? E, onun için zaten değerli. Bu sıfır kilojuldan farklı oluyor. Demek ki biri sıfır, biri sıfırdan farklı olur. Bunların dışında arkadaşlar e, fosfor ve kükürt de var ama onlar çıkmaz karşınıza. Sadece şu ikisi e, çıkar karşınıza. Hani bunları e, biliyorsunuz diye. Evet, bir de maddelerin oluşum entalpileri parantez içinde veriliyor arkadaşlar. Yani oluşum entalpileri dediğimiz, oluşum ısıları dediğimiz entalpileri. Tamam mı? Bazen arkadaşlar oluşum ısıları diyecek, bazıları bazen de entalpileri ifadesi kullanılacak size. Evet, e, karbon monoksit artı bir bölü iki O iki gaz, karbondioksit gaz tepkimesinin delta H'ı kaçtır diye sormuş. Delta H ne diyeceğiz arkadaşlar? Hani biz ne demiştik? Ürünlerin entalpisinden girenlerin entalpisini çıkarıyoruz. Ya artık arkadaşlar şöyle ben kısaca yazacağım. H ürün eksi H giren. Ha, bu şekilde kısaca yazacağız. O zaman bakın e, delta H eşittir. Ürünlerde kim var? Karbondioksit. Entalpisi ne kadar? Oluşum ısısı yani. Eksi doksan dört. Eksi şu formülden gelen eksi arkadaşlar. Bir de e, girenlerde oksijen biliyorsunuz element, sadece ne yazacağız? Karbon monoksit yazacağız. O zaman eksi altmış yedi yazıyorum. Bu da karbon monoksitin oluşum entalpisinin eksisi olacak. Eksi ile eksinin çarpma artı oluyor. Eksi doksan dört eksi daha doğrusu artı altmış yedi olacak. O zaman kaç oluyor sonuç? Sonuç arkadaşlar yirmi yedi ama eksi yirmi yedi kilojül yazacağız. Evet, bu tepkimenin e, entalpi değişimi o zaman eksi yirmi yedi. Eksi arkadaşlar dışarıya ısı verdiğini gösterir. Yoksa enerjinin eksilisi yok. Kendi içinden dışarıya yirmi yedi kilojül ısı veriyor. O zaman arkadaşlar yani ortam ısınıyor. Bu egzotermik bir tepkime olacak. Sonra endotermik ve egzotermik tepkimelerde bunu anlatmaya çalışacağız.
Şöyle bir örneğimiz daha var. iki x artı y, z artı t'ye dönüşmüş. Tepkimesinin delta H'ı kaçtır diye sorulmuş. Bir de arkadaşlar şöyle bilgiler verilmiş. X, Y, Z, T maddeleri bileşiktir. H X eksi yirmi, ondan sonra H Y eksi seksen beş, H Z eksi altmış, H T de eksi on beş kilojül bölü mol şeklinde verilmiş. Evet, bunlar demek ki bir, birer mollerinin değerleri. O zaman delta H yazıyorum ben de. Ürün eksi giren arkadaşlar. Ürünlerde kim var? Z var ve T var. Z'nin yerine ne yazıyorum? Z'nin yerine eksi altmış yazıyorum. Ondan sonra T'nin yerine de eksi on beş yazıyorum. Hani artı eksi on beş yine eksi on beş yapar. Eksi bir de girenleri yazıyorum. Girenlerde iki tane x var. O yüzden x'i iki ile çarpacağız. X'in değeri kaç? Eksi yirmi. iki ile çarptığımızda eksi kırk olur. Ondan sonra eksi y'nin değeri de zaten bir tane olduğu için eksi seksen beş. Eksi seksen beşi yazdım. Evet, şuradaki değerler bakın e, kaç oluyor? Eksi yetmiş beşe. Şurası eksi yetmiş beş oldu. Ondan sonra şu tarafta bunları hani topladığımızda arkadaşlar eksi yüz yirmi beş eksiyle çarptığımızda artı yüz yirmi beş olur. Artı yüz yirmi beş. O zaman bizim sonuç kaç çıkar arkadaşlar? Eksi yetmiş beş artı yüz yirmi beş daha artı elli kilojül çıktı. Demek ki bu da endotermik artılı olunca endotermik tepkime. Yani demek ki kendi çevresinden ısı alıyor ya da dışarıdan ısı alarak gerçekleşen bir tepkimedir diyeceğiz. Evet, bir altında bir örneğimiz daha var arkadaşlar. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit katısına ve karbondioksit gazına dönüşmüş. Tepkimesinde normal şartlar altında dört virgül kırk sekiz litre karbondioksit gazı açığa çıktığında tepkime için kaç kilojül ısı gerekir? Şimdi arkadaşlar bu bize verilen değerler bu maddelerin birer molleri için verilmiş. Biz ilk önce delta H'ını bulacağız. Sonra arkadaşlar bakın şu dört nokta kırk sekiz normal şartlar altında kaç mol yapar? bir mol yirmi iki virgül dört, dört nokta kırk sekiz sıfır nokta iki moldür değil mi? Artık bu kısımları herhalde biliyorsunuzdur. Bakın bir girdiğinde bir girer ve bir oluşur değil mi? O zaman şundan şöyle diyelim. sıfır nokta iki mol oluşmuşsa şundan da sıfır nokta iki mol oluşmuş. sıfır virgül iki mol girmiş. Yani demek ki arkadaşlar tepkimemiz sıfır virgül iki ile çarpılmış gibi düşünebilirsiniz. Biz ilk önce delta H'ımızı bulalım. Bulacağımız sonuç bir mol için arkadaşlar olacak. sıfır virgül iki ile daha sonra çarpacağız. O zaman şöyle delta H diyelim eşittir ürün eksi giren. Bakın ürünlerde kim var? Kalsiyum oksit, karbondioksit. Kalsiyum oksitimiz ne kadar? Eksi elli beş diye verilmiş. Eksi elli beş. Ondan sonra eksi şu herhalde eksilidir. Karbondioksit yine eksi doksan beş yazdım. Eksi kalsiyum karbonatın e, entalpisi de eksi iki yüz onmuş. Eksi eksi iki yüz on yazdık. Şurası artılı olacak değil mi? Şurası ne oldu? yüz elli. yüz elli artı şöyle diyeceğiz. yüz elli tabii eksi yüz elli arkadaşlar. Eksi yüz elli artı iki yüz on. Bunların e, toplamı ne oluyor? Artı altmış kilojül oluyor. Yani dışarıdan ısı alarak gerçekleşiyor. Bu tabii arkadaşlar mesela şöyle diyelim. Bu bir mol karbondioksit için istediğiniz hani herhangi bir maddeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben e, kalsiyum karbonatı seçeceğim. bir mol kalsiyum karbonat tepkimeye girdiğinde artı altmış kilojül ısı arkadaşlar ya da e, kaç kilojül ısı gerekir zaten demiş. O yüzden hani artısını yazmaya gerek yok. E, e, ısı gerekir dediğinde artılı olduğunu gösteriyor zaten. Dışarıya ısı verir dediğinde de eksili olduğunu gösterecektir. Eksi yazmaya gerek kalmayacaktır. altmış kilojül ısı gerekir. Evet, sıfır nokta iki mol kalsiyum karbonat girdiğinde kaç kilojül ısı gerekir? Çarptığımızda x eşittir on iki kilojül ısı gerekir diyeceğiz. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda endotermik ve egzotermik tepkimeleri anlatmaya çalışacağız. Dinlediğiniz için teşekkürler.